Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde sizinle İslam devletlerindeki mali teşkilatı yani maliyeyi işleyeceğiz. İslam devletlerinde arkadaşlar temel geçim kaynağı nedir? Tarımdır. Ve Hazreti Ömer döneminde yani Halife Ömer döneminde ilk defa ikta sistemi uygulanmıştır. Tarımın yanında hayvancılık ve ticaret de mutlaka İslam devletinde yapılmıştır arkadaşlar. Ve maliye deyince bizim aklımıza ne gelecektir? Vergi gelecektir. Ve ilk vergi uygulamaları arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminde görülecektir. Yine Halife Ömer döneminde arkadaşlar Beytülmal kurulacaktır ve vergiler daha düzenli bir şekilde toplanmaya başlanacaktır arkadaşlar. Ve yine Hazreti Ömer döneminde ilk İslam dinarı olan fels bastırılacaktır. İlk İslam parası Emeviler döneminde Halife Abdülmelik döneminde de bastırılacaktır arkadaşlar. Yine e, mali teşkilat deyince bizim aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Vergiler gelmesi gerekiyor. İlk vergi uygulamaları az önce de söylemiştik. Hazreti Peygamber döneminde başlamıştır. Ancak arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminde başlatılan İslami kaynaklı olan, Kur'an kaynaklı olan bazı vergiler vardır. Ve bunlar Beytülmal için toplanacaktır ve Hazreti Ömer döneminde sistemli düzenli olarak toplanacaktır. Hangi vergilerdir bunlar? Öşür, Müslümanlardan alınan onda bir oranındaki üretim vergisidir arkadaşlar. Haraç, gayrimüslimlerden alınan beşte bir oranındaki üretim vergisidir. Cizye ise arkadaşlar gayrimüslimlerden alınan askerlik bedeli vergisidir. Yine zekat, Müslümanlardan alınan kırkta bir oranındaki mal vergisidir arkadaşlar. Ganimet, savaşlarda düşmandan alınan her türlü değerli eşyadır arkadaşlar. Gümrük vergisi ise yabancı tüccarlardan alınan ülkeye mal girdi vergisidir ve ilk defa Hazreti Ömer döneminde ne yapılacaktır arkadaşlar? Alınacaktır. İslam devletlerindeki mali teşkilata baktığımız zaman mali teşkilat bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.